Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD medyasından TCG Anadolu itirafı. Havacılık tarihinde yeni bir sayfa açtı. Geçtiğimiz günlerde İstanbul Boğazı'nda eğitimlerini icra eden TCG Anadolu, tüm dünyanın dikkatlerini üzerine çekmeyi başarmıştı. Dünyanın ilk dronlu savaş gemisi olarak anılması birçok ülkenin radarına girmesini sağladı. Deniz üzerinde adeta demirden bir kaleyi andıran TCG Anadolu, şu sıralar halka açık ziyarete sunuldu. ABD'nin önde gelen savunma ve teknoloji alanında yayın yapan medya kuruluşlarından Popular Mechanics, SİHA gemisi TCG Anadolu'yu manşetine taşıdı. Savunma sitesinde paylaşılan haberde, havacılık tarihinde yeni bir sayfa geçen hafta bazılarının hiç beklenmedik bir yer olarak gördüğü bir yerde açıldı, Türkiye'de. Türk donanmasının yeni amiral gemisi ve şimdiye kadarki en büyük savaş gemisi olan TCG Anadolu, bulutlu bir havada hizmete girdi. Gemide hem helikopterler hem de aralarında doğrudan muharebe görevleri için tasarlanmış insansız hava araçlarının da bulunduğu insansız hava araçları bulunuyordu açıklamalarına yer verildi. Popüler Mekanik'in yayınlamış olduğu haberde TCG Anadolu'nun genel özelliklerinden bahsedildi. Ayrıca TCG Anadolu üzerinde bulunan helikopterlere ve Kızıl Elma'ya değinen savunma sitesi TB3 için tanıdık bir isim ifadesine yer verdi. Sitede ayrıca TB3'ten bahsederken Ukrayna'nın Türkiye'den TB2 satın aldığını ve savaşta Rus askeri yerlerin bombalanması için etkin rol oynadığı bilgisine yer verildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.